Arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Ee, arkadaşlar bu videoda az önce yapmış olduğumuz B B kremi uygulayacağız. Süngerimizle, makyaj süngeri. Bunu nasıl hazırladığımı söyleyeyim. Tabii ki de kendim yapmadım, aldım. Ama suya e, ıslatıyorsunuz ve şu şekilde bir kere sıkıp nemini alıyorsunuz, e, ıslaklığını alıyorsunuz, nemi kalıyor. Şimdi şöyle, bunu neyle aldırabilirim? Bunu. Şimdi onu getirmeyi unutmuşum. Normalde başka bir şeyle sürecektim. Bu şekilde bunu B B kremi uygulayacağım. Bu B B kremi kendim yaptım. Onun videosu da var. İzleyebilirsiniz kanalıma girip. Bu şekilde uyguluyorum. Evet, aldırdım. Aldırmak güç oluyor kabımdan dolayı. Bu kabı tercih etmemeliydim. Yanlış bir kabı kullandım. Çok çok az uyguluyorum göz üstlerime. Burnuma uygulamadım. En son olarak da burnuma uyguluyorum. Bu arada az önce sağ elimle uyguluyordum. Şu anda sol elimle uyguluyorum. Ben iki elimi de kullanabiliyorum. Güçlük çekmiyorum ama yazı yazma açısından sağ elle yazıyorum. Evet, B B kremimi kapatabilirim. Sizlere de şöyle göstereyim.
Nemli bir yapısı var. Zaten B B kremin yapım videosunda da bunu anlatmıştım. Nemli bir yapısı var. Zaten bunu fondötenle yaptığımız için fondötenin e, o çok yoğun yapısını kırıyoruz. Her neyse, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.